Prime Demirel dönemi sizce hangisiydi? 60'lar mı, 70'ler mi, 80'ler mi, 90'lar mı? 60'lar, yükseliş, genç, enerjik, mühendis başbakan. Yeter, söz milletin devrinin ardından bize kalkınma lazım diyen adam. Barajlar, yollar, sanayi atılımı. Demirel sahneye hızlı çıktı. 70'ler, kriz ve koalisyonlar. Koalisyonlar dönemi. Ecevit'le yarış, darbeyle karşılaş. Köylünün yanında olduğunu söyleyen ama şehirli muhalefetiyle cebelleşen bir lider. Sıkı yönetim, anarşi ve siyasi kaos içinde bir başbakan. 80'ler. Yasaklı yıllar. 12 Eylül darbesiyle devrildi. Siyaset yasağı geldi. Ama meydanlarda, balkonlarda halk onu unutmadı. O ne dediyse doğru çıktı diyenler arttı. 90'lar. Geri dönüş ve Çankaya. 91. Yeniden başbakan. 93. Cumhurbaşkanı. Krizleri yöneten sistemin babası. Boş tencere iktidar devirir sözleriyle ekonomi ve siyaset arasında cambazlık yaptı. 2000'ler. Simgesel figür. Siyasetten çekildi ama her krizde sorulan isim oydu. Demirel ne der? Köşkteki gölgesi siyasette yaşamaya devam etti. Sizce Prime Demirel dönemi hangisiydi? Yorumlara yazın. Geçmişe birlikte dönelim.